Yol iki görünüyor. Cadde-i kübrâ-yı Kur'âniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var.
Bu şimdilik ayrılanlar. Çünkü o zamanda ikinci bir mücadele yolu yoktu. Yani rejimle, Süfyan Komitesiyle, onların ifsadatına karşı iman hareketiyle karşı koymanın tek yolu vardı o zamanda. O da Risale-i Nur'du. Şimdi yollar çoğaldı. Pehlivanlar çoğaldı. Meydanda peşrev atanlar çok. O hüküm ne oldu? Üstadın koyduğu o hüküm, Risale-i Nur'un koyduğu o hüküm ne oldu? Şimdi bizden ayrılanlar bilmeyerek düşman kuvvetlerine yardım etmek ihtimali var. O şimdi aleyhtar olmak ve tenkit etmek şekline döndü. O gün ayrılmakla düşman kuvvetlerine yardım oluyordu. Bugün tenkit etmekle, aleyhtarlık yapmakla aynı sınıfa girer, aynı iş olur. Yani hiç kimse şer'an Risale-i Nur talebesi olmaya, Risale-i Nur'u okumaya mecbur değil. Ama bir şart var, aleyhinde olmayacak. O şart mühim. Aleyhinde olursa Süfyan komitesine bil fiil destek ve yardım yerine geçer o. O gün ayrılmak bugün hafiflemiştir. Tenkit tarzına dönmüştür. Tenkit ederse, aleyhtarlık yaparsa Risale-i Nur'a düşman kuvvetlerine yardım etmek ihtimali vardır. Tekrar okuyayım.
Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i kübrâ-yı Kur'âniye olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var.
İnşallah Risale-i Nur yoluyla Kur'ân-ı Mucizül Beyan'ın daire-i kutsiyesine girenler daima nura, ihlasa, imana kuvvet verecekler ve öyle çukurlara sukut etmeyeceklerdir.
Efendim, Risale-i Nur'un bir vazifesi sünnet seniyeyi ihya etmek. Ee, Risale-i Nur'un haricinde sünnet seniyeye ittiba edenlerin e, Risale-i Nur'a manevi bir katkısı var mı acaba?
Risale-i Nur İslam demektir. Başka bir yol açmış değil. Yani Risale-i Nur e, dava değil, dava içinde bürhandır. Risale-i Nur kendi topluluğunu muhafaza etmek, dışarıya karşı mevcudiyetini göstermek için nur talebeleri deniyor. Nurcular deniyor. Müslümanlıktan başka bir şey yok ortada. İslam. Yani diğerlerinin sünnet seniyeye ittiba etmeleri elbette İslam'a faydadır. Yani Risale-i Nur'a da faydadır. Bir tek şart, onu söylüyorum. Ehli iman buna dikkat etmeli. Risale-i Nur'u tenkit eden, aleyhtarlık yapan iflah olmaz. Kim olursa olsun. Hem dünya hem ahiret. Risale-i Nur vazifeli bir eserdir. Risale-i Nur vazifeli bir eserdir. Firavun zamanında Musa Aleyhisselam'a aleyhtarlık yapmak neyse, bu zamanda Risale-i Nur'a aleyhtarlık yapmak odur. Yol ikidir yani, yine değişmemiş. Yol ikidir. Yalnız bu birinci yolda, birinci yolda siyasi serbestiyetten dolayı insanlar o kadar cebir ve zulüm altında değiller. Kendilerine göre dergah açtılar, zikir yapıyorlar, talebe topluyorlar. Allah razı olsun, hepsi hoş. Ve bizim de buna itirazımız yok, bizim de istediğimiz bu zaten. Bir tek şartı var. Sakın Risale-i Nur'un aleyhinde olmayın. Sakın Risale-i Nur'u tenkit etmeyin. Girmiyorsan sen bilirsin ama tenkit edersen yazık edersin. Hem manevi hayatına hem maddi hayatına. Evet.